Mahmud Samini Hazretleri 2. Bölüm Harput'un büyük velilerinden Elazığ'ın Palu ilçesine bağlı Hun köyünde doğdu. Seyyittir. Doğum tarihi belli değildir. İlk tahsilini doğduğu yerde yaptı. Sonra Ali Septi Hazretlerinin sohbetlerinde kemale geldi. 13 sene talebelik yapan Mahmud Samini Hazretleri, tasavvuf yolunda yüksek derecelere kavuştu. Hayatı boyunca ilim ehli talebeler yetiştiren Mahmud Samini Hazretleri onlara büyük önem verirdi. En büyük eserin hayırlı evlat ve imanlı bir talebe yetiştirmek olduğunu her fırsatta sevdiklerine söylerdi. Mahmud Samini Hazretleri Palu'da 1895, Hicri 1313 tarihinde vefat etti. Murat Nehri kıyısında hocası Ali Septi Hazretlerinin kabrinin 5-600 metre aşağısına defnedildi. Mahmud Samini Hazretleri şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, Ebu Ahmet Kalanisi Hazretleri buyurdu ki, bizim yolumuzun esası üçtür. İnsanlardan bir şey istememek üzerimizde hakkı olanların haklarını yerine getirmek, kendimizi kimseden üstün görmemek. Ebu Bekr Kısai Dineveri buyurdu ki, Allahü Teala'ya yakınlığın alameti Allahü Teala'dan başkasından bağını kesmektir. Allahü Teala'yı tanıyan ondan ümidini kesmez. Nefsini, kendisini tanıyan da kendi yaptığı işleri beğenip kibirlenmez. Rabbini tanıyan O'na sığınır. Rabbini unutan, O'nun yarattıklarına sığınır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, Ebu Bekri Kısai Hazretlerine yazdığı mektuplardan birinde buyuruyor ki, Ey kardeşim! Kıyamet günü mallar boş bırakıldığı zaman, Tekvir Suresi 4. Yerin neresidir? Evlerin yıkıldığı, dağların uçuşup Bulutlar gibi yürümeye başladığı, denizlerin taştığı, güneşin nurunun kaybolup simsiyah olduğu, dağların yerle bir olup yeryüzünün boş bir toprak haline getirildiği, gökler gül yağı gibi eriyip değirmen taşı gibi döndüğü zaman ne yapacaksın? Görülecek yer olmadığı zaman, nereye bakacak? Haber alınacak yer olmadığı zaman Nereden haber alacak? Sabır ve teselliye imkan olmadığı zaman nasıl sabredeceksin? Öyleyse şimdiden durmadan ağla. O zaman ağlama ve sızlamanın bir faydası yoktur. Çocuğunu kaybeden bir kadının dövünerek ağladığı gibi ağla. Seni yalnız bırakıp giden büyüklere, kıymetli dostlara ağla vurguncuların meydanı boş bulmasına, fırtınaların ortalığı dehşete vermesine ağla. Seni o dehşetli günlerde kimin kurtaracağını, nereden gelip nereye gideceğini düşün ve ağla. İnsanlara acımak lazımdır. Onlara anlayamayacakları şeyleri söylememek, onlara acımanın icaplarındandır. Allahü Teala sana rahmet etsin diline sahip olmalısın. İnsanlara anlayabilecekleri şeyleri söyle. Anlayamayacakları şekilde hitap etme. Çünkü insanlardan bilmedikleri ve anlamadıklarına düşman olmayan pek azdır. İnsanlar ipleri salı verilmiş develer gibidir. İçlerinde yük yüklemeye ve binilmeye yarayanı yoktur. Cenab-ı Hak alimleri ve hikmet sahiplerini rahmet olarak yaratmış ve onları kulları üzerine rahmet olarak dağıtmıştır. Sen de çalış ki başkalarına rahmet olasın. Sen halkın durumuna uygun bir halde, onların arasına çık ve onlara anlayacakları şekilde hitap et. Böyle yapman hem senin için hem de onlar için daha hayırlıdır. Allahü Teala'nın selam, rahmet ve bereketi üzerine olsun. Ebu Bekri Râk Hazretleri buyurdu ki, çok uyumak, çok yemek, çok konuşmak, gönlü katılaştırır. Çok sözden muradım, hayır ve şerden bahsederken sarf edilen sözlerdir. Hiçbir işe yaramayan kelimeler ise, değil katılaştırmak, kalbi öldürür bile. Dünya peşinde koşanların yanında, İlim ve marifetten bahseden kimse arif değildir. İnsanlarda üç sınıf önemlidir. Devlet adamları, alimler ve zahitler. Devlet adamları bozulunca halkın huzuru bozulur. Alimler bozulunca halkın dini zayıflar. Varını yoğunu Allah yolunda harcayan zahitler bozulunca da ahlak fesada uğrar. Devlet adamlarının kötülüğü zulüm ile, alimlerin bozukluğu hırs ve tamah ile, dünyaya düşkün olmayanların, zahitlerin bozulması da riya ve gösteriş ile olur. Uzuvlarını nefsinin istekleriyle tatmin ederek memnun eden kalbine pişmanlık ağacı dikmiş demektir. İyiliği görüp kıymetini takdir ederek ona karşı saygılı olmak nimetin şükrüdür. Derviş, dünya ve ahirette mes'uttur. Sözünün manası soruldu. Dervişten dünyada sultan vergi almaz. Ahirette Allahü Teala hesap sormaz buyurdu. Kötü huydan, haramdan sakınır gibi sakınınız. Allahü Teala ile kendi aranda doğruluğu, halkla kendi aranda da yumuşaklığı sağla yeterli ilme sahip ve ehil olmadan kelam ilmiyle uğraşmak insanı dinsizliğe götürür. Fıkıh öğrenmeyip tasavvufla uğraşan dinden çıkar zındık olur. Fıkıh öğrenip tasavvuftan haberi olmayan bidat sahibi yani sapık olur. Her ikisini edinen hakikate varır. Avamın sıradan halk kalpleri saf Dilleri temiz olmalı ve bunlar namusunu korumalıdır. Bu huylardan nasipsiz olanların işi gücü kötülük olur. Onlar şeytana iş bırakmazlar. Alimler bozulunca din ortadan kalkar. Çünkü alimler dinin bağıdır. Bağ çürüyünce neyi bağlayabilir? Kötü istekler insana hakim olunca kalp kararır neticesinde göğüs, kalp daralır, huy kötüleşir, sevilmez olur, zulmetmeye başlar. Bu artık insan değildir. İnsan kılığında bir şeytandır. Belanın gelişi çeşitlidir. Bunlardan biri ihtilaftır. İhtilaf, düşmanlığa sebep olur. Düşmanlık da ortalığı bela ve afetlere boğar. Nefsine aşık olan kibirli, kıskanç, aşağı ve hakir olur. İhlas sahibi mi olmak istiyorsun? Önce baş olma sevgisini kalbinden at, sonra kendini kimseden üstün görme. Seni Allah'a yaklaştıran şey, ihtiyacını ondan istemendir. Halka sevdiren şey de, onlardan bir şey istememendir. Mü'minin dört alameti vardır. Dili zikreder, sessizliğinde tefekkür eder, ibret nazarıyla bakar, hayırlı amel işler. Hikmetin birinci hususiyeti sükût edip ihtiyaç kadar konuşmaktır. Allahü Teala bir kulundan şunları ister: Kalbin Allahü Teala'nın evine hürmet, yarattıklarına şefkat etmesi, lisanın kelimeyi tevhidi söyleyip yaratıklara yumuşaklıkla muamele etmesi, bedenin ibadet ve taatte bulunup müminlere yardım etmesi, huyun Allahü Teala'nın hükmüne sabır gösterip yarattıklarına karşı halim selim olması. Büyüklerden birinden duydum. Şeytanın bir mümini yoldan çıkarma taktiği şudur. O bir mümine ilk önce kafir ol diye vesvese verecek kadar budala değildir. İlk önce onu Mübahlara karşı hırslandırır. Mümin kimse nefsinin helal isteklerine esir düşünce de işini daha da kolaylaştırmak için günah işlemeye teşvik eder ve sonunda kafir ol teklifini vesvese yoluyla yapar. Akıllılara tabi ol. Dünyaya düşkün olmayanlarla güzel geçin. Cahillere karşı da sabırlı ol. Daima seninle olması gereken beş şey vardır. Bunlar Allahü Teala, nefis, şeytan, dünya ve halktır. Eğer bunlara karşı şu beş şeyi tatbikte muvaffak olursan saadete erersin. Allahü Teala'nın emirlerine itaat edip yaptığı her şeyi beğenip razı olmak, nefse muhalif olup şeytana düşman olmak, dünyadan sakınmak, halka karşı da şefkatle muamele etmek lazımdır. Halktan uzak durmadıkça Cenab-ı Hak'la beraberliği düşünme. Dünya ile meşgul olduğun müddetçe tefekkürü düşünme. Gönlünü makam ve mevki düşüncesinden temizlemedikçe de ilham ve hikmeti düşünme. Çünkü bunlar birbirinin bulunduğu yerde bulunmazlar. Eskiden fütüvvet sahipleri Başkasını kendine tercih edenler, arkadaşlarını över, kendilerinden bahsetmezlerdi. Hatta kendilerini kötülerlerdi. Rahatlığı dostları için zahmeti kendilerine seçerlerdi. Şimdi ise herkes kendini övüp dostlarını kötülüyor. Zahmeti arkadaşlarına, rahatı kendilerine alıyorlar. Mahmud Samini Hazretleri büyüklerden naklen şöyle anlatır. Ebu Bekr ve Hazretleri ömrü boyunca Hızır Aleyhisselam'la görüşmeyi murad ederdi. Her gün kabristana gider gelir ve bu arada bir cüz Kur'an-ı Kerim okurdu. Bir gün yine bu maksatla evinden çıkarken kapıda nurani yüzlü bir ihtiyar kendisine selam verip benimle sohbet etmek ister misin diye sordu. O da isterim deyince beraberce konuşarak kabristana gidip geldiler. Evin kapısına gelince, o nur yüzlü ihtiyar, bunca zamandır görmek istediğin Hızır benim. Benimle sohbet edeceğim derken, bugün bir cüz Kur'an-ı Kerim okumaktan mahrum kaldın. Hızır'la sohbet etmenin sonucu bu olunca, diğer insanlarla konuşmanın neticesi ne olur? buyurdu. Biricik oğlunu mektebe gönderdi. Bir gün çocuğun benzinin sararıp bedeninin titrediğini gördü. Sebebini sorduğunda hocam bana bir ayeti kerime öğretti. O ayette Cenab-ı Hak mealen eğer siz dünyada küfrederseniz çocukları ak saçlı ihtiyarlara çevirecek olan bir günde kıyamet gününün şiddet ve azabından kendinizi nasıl koruyabilirsiniz?'' Müzzemmil Suresi 17 buyuruyordu. Bu ayetin şiddetinden böyle oldum dedi. Çocuk hastalandı. Bir müddet sonra da vefat etti. Babası Ebu Bekr el-Verrak hazretleri oğlunun mezarının başında ağlayarak kendi kendine şöyle dedi. Ey Ebu Bekr! Çocuğun bir ayet işitmekle hastalanıp can verdi bunca yıldır Kur'an-ı Kerim okur hatmedersin. Sana bir şey olmuyor. Yoksa kalbin taş mıdır? Mahmud Samini Hazretleri, sevdiklerine yaptıkları sohbetlerde buyurdular ki, günahlara baktık. İmanın gitmesine sebep olan en kötü günahın, Allahü Teala'nın kullarına zulmetmek olduğunu gördük. Edep, konuştuğun zaman dilini korumak, yalnız kaldığın zaman kalbini korumak, dışarıya çıktığın zaman gözünü korumak, yediğin zaman boğazını korumak, uzattığın zaman elini korumak, yürüdüğün zaman ayağını korumak ve bütün işlerinde vaktini korumaktır. Kim azalarını korumaz ve vaktini zayi ederse, onun uzuvları edepsizliğe gider kim vaktini değerlendirir, sırrını muhafaza ederse Allahü Teala onun vakitlerini ve uzuvlarını korur. Allahü Teala'nın emirlerine uymayı tercih etmek, nefsi ayıplamak ve dostların nasihatini öğüt kabul etmek hususunda da şöyle buyurmuştur: Kul gizli ve açık her zaman Allahü Teala'ya itaat eder. Hiçbir an onun emrinden çıkmaz. Kendisine kötülük edene iyilik eder. Nefsin arzusuna uymaz. Nimet zamanında şükreder. Şiddet zamanında sabreder. Kendinden aşağı olana ikram eder. Kendisiyle istişare edenin sözünü dinler. İnsana nefsin hakim oluşunun temeli arzulara, isteklere uymaktır. Arzu ve heveslere uyma galip gelince kalbi kararır. Kalp kararınca can sıkılır. Can sıkılınca huy kötüleşir. Kalbin altı hasleti vardır. Hayatı ve ölümü, sıhhati ve hastalığı, uyanıklığı ve uyuması. O hidayetle diri olur. Dalaletle ölür. Temizlik ve saflıkla sıhhat bulur. Dünyaya etmek ve kararmakla hastalanır. Zikirle uyanır, gafletle uyur. Bunlardan her birinin alametleri vardır. Kalbin diriliğinin alameti iyiliğe rağbet, kötülükten el çekmek ve hayırlı amel işlemek. Ölümü de bunların tersidir. Sıhhati bunlarla sıhhat ve lezzet bulması, hastalığı da tersidir. Uyanıklığının alameti duyması ve görmesidir. Uyuması da sağırlığı ve körlüğüdür. Dünya rahatlığının peşinden koşmak, dünya ve ahirette sıkıntıya sebep olur. Dünyayı terk edip Cenab-ı Hakk'a yakın olmak, sevabın rahatlığını getirir. Nefsinin arzularını terk eden, onların musibetlerinden de kendisini korumuş olur. Seçilmişlerin kalpleri temiz, ahlakları güzeldir. Onlar insanların önderleridir insanları hayırlı amellere davet eder. Sultan ve devlet adamlarına emri maruf, nehyanil münker yaparak, yani Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirerek huzur ve asayişi sağlarlar. Seçilmişler bozulduğu zaman yalancılar hakim olur. Ebu Davud Hazretleri bu kadar hadisi şerif arasında özellikle şu dört hadisi şerif İnsanlar için kafi gelir buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir. İnsanın kendisine faydası olmayan şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Bir mümin kendisi için istediği ve sevdiği bir şeyi din kardeşi için de istemedikçe imanı kamil bir mümin olamaz. Helal meydanda haram da meydandadır. Bunların arasında şüpheli şeyler vardır. Harama düşmemek için bu şüphelilerden sakınmak lazımdır. Ebu Davud Hazretlerinin bildirdiği bazı hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, insanın dini, arkadaşının dini gibidir. Herkes kiminle arkadaşlık ettiğine baksın. Bilmediklerinizi sorunuz. Cehaletin ilacı sormaktır. Ümmi Ferve Hazretleri haber veriyor. Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, hangi amelin eftal olduğu soruldu. Amellerin eftali, vaktin evvelinde kılınan namazdır buyurdu. Cuma günleri bana çok salavat okuyunuz. Bunlar bana bildirilir. Öldükten sonra da bildirilir mi denildiğinde, toprak peygamberlerin vücudunu çürütmez. Bir mü'min bana salavat okuyunca, bir melek bana haber vererek, ümmetinden falan oğlu filan sana selam söyledi ve dua etti der. Muhakkak ki Allahü Teala lütuf sahibidir. Kullara kolaylık diler, güçlük dilemez, yumuşak hareket etmeyi sever ve sertlikten dolayı vermediği kazancı yumuşaklık sebebiyle verir. Yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler, hayvanın yularını tutan kimse gibidir. Durdurmak isterse, hayvan ona uyar. Taşın üzerine sürmek isterse, hayvan oraya koşar. Cennete gidecek olanları haber veriyorum. Dinleyiniz. Zayıftırlar. Güçleri yetmez. Bir şey yapmak için yemin ederlerse, Allahü Teala bunların yeminlerini muhakkak yerine getirir cehenneme gidecek olanları bildiriyorum. Dinleyiniz. Sertlik gösterirler, acele ederler, kendilerini üstün görürler. Bir kimseye üç günden fazla bir müminle dargın durması helal olmaz. Üç gün geçince mümin kardeşine gidip onunla buluşsun ve selam versin. Eğer yanına gittiği şahıs selamını alıp mukabele ederse her ikisi de sevapta ortak olurlar. Eğer selamı almazsa, selam veren dargınlık günahından kurtulur. Selamı almayan günahı yüklenir. Kardeşiyle bir sene konuşmayıp dargın duran, onun kanını akıtmış, onu öldürmüş gibidir. Küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen bizden değildir kişi güzel ahlakı ile geceyi ibadetle geçirenin derecesine ulaşır. Allahü Teala bizleri büyüklerimizin şefaatine nail eylesin ve hüsnü hatime nasip etsin. Amin.